Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kooperatif Market dokuz Ağustos iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Dana kuzu satır köfte dört yüz gram yüz seksen beş lira. Soyulmuş sosis dana etinden iki yüz elli gram doksan üç lira. Fermente kangal sucuk dana eti kilogram fiyatı beş yüz lira. Kıyma dört yüz gram yüz kırk sekiz lira. Elma dilim patates bir kilogram elli beş lira. Poşetli gezen tavuk kilogram fiyatı yüz seksen lira. Didi soğuk çay çeşitleri şeftali, limon, bergamot iki buçuk litre otuz beş lira. Sarıyer içecek çeşitleri bir buçuk litre yirmi beş lira. Sarıyer kutu içecek çeşitleri adet fiyatları on dört lira. Kızılay doğal maden suyu altılı paket otuz lira. Avşar aromalı maden suyu altılı paket kırk iki lira. Soğuk kahve yirmi beş lira. Dimes Cool Mix yirmi dokuz lira. Yağlı salamura siyah zeytin beş yüz gram altmış lira. Marmara Birlik Hiper siyah zeytin beş yüz gram yüz on beş lira. Kakaolu fındık kreması beş yüz gram kırk beş lira. Birinci süt hazır mıhlama ve kuymak iki yüz elli gram altmış lira. Olgunlaştırılmış beyaz peynir yüz otuz beş lira. bir litre süt yirmi üç buçuk lira. Ayran bir buçuk litre otuz iki buçuk lira. Erzincan tulum peyniri üç yüz elli gram yüz dokuz lira. Taze yuvarlak kaşar tam yağlı bir kilogram iki yüz kırk dokuz lira.
Tava yoğurt bir kilogram kırk beş lira. Kaymaksız yoğurt yarım yağlı iki buçuk kilogram yetmiş lira. Bardak ayran beş lira. İçim kefir çeşitleri yirmi lira. Tarsüt tost peyniri iki kilogram üç yüz otuz beş lira. Tarsüt taze kaşar peyniri yedi yüz gram yüz elli beş lira. İçim kefir sade bir litre kırk beş lira. Tarsüt tost peyniri tam yağlı dört yüz gram seksen beş lira. Anadolu nohut bir kilogram kırk beş lira. Yeşil mercimek bir kilogram elli lira. Anadolu Osmancık pirinç iki buçuk kilogram yüz dokuz lira. Bezelye konservesi yirmi dört lira. Tukaş ketçap ve mayonez otuz beş lira kırk lira. Siyah ay çekirdeği elli beş lira. Sarı leblebi kırk üç lira. Ülker petibör bisküvi dörtlü paket kırk sekiz lira. Ülker Hanımeller asorti kurabiye on yedi lira. Ülker çizi kraker dörtlü paket yirmi sekiz lira. Mısır ve pirinç patlağı on lira. Eti form bisküvi altı lira. Today Focus karamel bisküvi otuz üç lira. Ülker Altınbaşak tahıl cipsi on lira. Çerezos hüp mısır çerezi çeşitleri dört buçuk lira. Mısır çerezi çeşitleri on dokuz lira. Patos mısır cipsi çeşitleri yirmi yedi lira. Cipso patates cipsi çeşitleri yirmi yedi lira.
Çerezos Ultra mısır çerezi çeşitleri yirmi yedi lira. Züber fırın nohut cipsi çeşitleri yirmi sekiz lira. Elit peçete yirmi lira. Elit dev rulo kağıt havlu otuz üç lira. Sola bambu katkılı kağıt havlu on altı rulo yüz kırk lira. Sola bambu katkılı tuvalet kağıdı kırk rulo iki yüz on lira. Unibaby bebek kolonyası otuz sekiz lira. Unibaby bebek şampuanı altmış beş lira.